Diğer, diğer bir telefonumuz hazır.
Amin cümlemiz.
Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar.
Aleyküm selam hocam. Selam aleyküm evladım.
Aleyküm selam ve rahmetullah. Anacığım ellerinden öperim. Tokat'tan mı arıyorsun?
Kurban olsunlar. Ben sana her zaman dua ediyorum yavrum.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Allah uzun ömürler versin. Senin gibiler çoğalsın yavrum.
E, duygulandın, beni de duygulandıracaksın şimdi.
Ben gençliğim çok hastalık geçirdim evladım. Bir de benim bir hasta oğlum var. Eşim ölünce bana hiçbir şey bırakmadı.
Evet.
Çocuğumun üzerine geçirdi, evlenir diye.
Ne zaman öldü eşiniz?
On sene geçti.
on sene önce bir şey vermedi. Çoluk çocuk bakmadı mı size?
Var var evladım. Bu oğlum da hastalandı o hastalığında.
He.
Ona beş sene baktık hastanelerde. Bu olanca ne var ne yok oğlumun üstüne geçirdi. Hanıma kalmasın diye. Bu sefer de o çocuğumu e, rahatsızdı, kötü yollara götürdüler. E, e, oyun oyun oynattılar.
Allah Allah.
Bir sürü pislik, ev, evimiz malımız çoğdu. Bu sefer de e, e, şey yaptılar, ben tuttum.
Hac, haciz geldi, kumarda gitti evler.
E, gitmedi. Ben hemen başvurdum.
He.
E, bir de büyük oğlum var, onunla beraber. Bunun yakasını paçasını toparladık. Tedavine ettirdim devamlı hastanelerde psikoloji.
Evet.
Bunu e, elinden olanca malı hep aldık. Borçlarını da ödedik oğlumuna, büyük oğlumuna.
Tamam.
Bu sefer e, e, ödedik borçlarını. Ben şimdi naval altında mıydım evladım? Hiçbir şey koymadık onun üstünde, elinde olsa bugün yine satar. Bu benim yan...
Evli mi bu? Evli mi?
Yok evladım, evlendiremedim. Doktorlar evlendirme dediler. Yine de naval altında mıyım acaba?
Tamam. Ka- kaç yaşında bu?
elli yaşında. Ondan oturuyorum ben, yaşayayım, yaşayayım, ya dur yatıyorum yatak.
Allah kolaylık versin. Ee, işiniz zor tabii, babalar da yok.
Ama gidip gelip benimle uğraşıyor evladım. Bu benim naval altında kaldım mı? Benim bir evim var.
Ş- şöyle anacığım.
İyi, iyi bir semtte öyle.
Şöyle sefeh veya ateh denir buna. Yani kar ve zararını bilmiyor. Malını nereye harcayacağını bilemiyor. Elindekiler başkası kapıyor. Heh.
Kaptı, çok yediler.
Bu insanın malına velisi el koyar. Yani anası olur, babası olur ya da devlet bunun malını kişiye vermez. Çünkü verdiği zaman kaybedecek. Kumarda harcayacaksa.
Gitti gitti hocam, gitti.
Heh.
Hepsi gittiydi.
Bunu vermeyebilirsin. Doğru. İki, evlendirmeyebilirsin. Çünkü doktorlar da evlendirme diyor. Hem kendini yakar hem evlendiği kişiyi yakar. Yani onların e, huzursuz olmasına sebep olur. Bunda, bundan dolayı senin vebalin yok ama işin zor.
Ee, bu zorlukta da seni yalnız bırakmasınlar.
Bir, bir, oğlum bakıyor, büyük oğlum vicdan azabı çekiyorum evladım.
Kardeşleri, senin kardeşlerin.
Biz ya, acaba diyorum bir de kızım var, öğretmen. O da mal istiyor ama o kızıma bırakmadı.
Evet.
Ben buna malın altından nasıl kalkarım, kurban olsunlar.
Anladım. Sen bu başkasının hakkını da yedi. Demek.
Kızıma da vermedi koca.
Ona da evet. Burada
O ev alınca yardım ettim dedi. O beni bu hasta zamanı damat bunalttı dedi.
anladım. Burada
Ona da bir şey bırakmadı.
tamam.
Kızım da küstü bana, yavrum etme kurban olayım.
Ya kızın sana yardımcı olacak. Sen dertlisin zaten. Bir de o da sırtını dönerse kim sana yardım edecek? Rabbim yardımcın olsun. Düz, düzgün bir iş yapmışsınız. Yanlış değil, vebalde değilsin. O, ona mal vermeyin. İnşallah kontrollü bir şekilde de zararından emin olacak şekilde onu bakacaksınız. Hasta artık yani o size emanet. Ee,
Yavrum bir de benimle günlük de uğraşıyor. Bu yaşta çekilir mi etme kurban, namazıma karışıyor, Kur'an'ıma karışıyor. Olmadı hakaretler ediyor. Yine de içeriye alıyorum kapıyı, evimde kalıyor yine de yavrum kapıyı açsam sokaklarda kalacak.
Allah Allah.
İşi gücü de var. Çok şükür.
Ya işi de var.
Allah razı olsun, işi de var.
Hmm.
Ama ayda hastaneye yatıyor daha. Bir ay anca oldu. Hastaneden çıkalı, oradan da çıkınca bana zıt düşüyor.
Anacığım e, akrabalarından yardım iste. Onlardan gelmezse valiliğe müracaat et. Belediye müracaat et. Sosyal devlet. İnşallah sana bir yol gösterirler.
Yok o gibi çok şükür geçimim yerinde evladım, var her şey.
Geçim için değil sadece. Hani zarar verecekse sana koruma altına alınır. Bir şey olur. Yani o valilik bilsin bu işi.
Vermiyor, vermiyor. Allah'tan ki şeytani değil yani. Bu sefer vicdan azabı çekiyor ben bunu niye yaptım diye. Benim yaptıklarıma karşı.
Hmm.
Bir de o vicdanlı da yani. Vicdanlı da yüreğim de acıyor evladım, yüreğim de acıyor.
Anladım. Geliyor gidiyor demek ki.
İşte öyle bir azıyor, azıyor.
Hmm.
Arsenik innesi var, vurduramadım. Yalvarıp yakarıp. Vurdu, götür, geçenlerde zoruna ben götürdüm, yalvar yakar. Çocuklara da zıt düşüyor, kim götürürse hastaneye. Onlara da zıt düşüyor evladım.
Siz, siz kaç yaşındasınız?
Ben yetmiş beşe yakın.
yetmiş beşe yakın. Kızınız, diğer evladınız varsa onlar yardım etsin.
Kızım da küstü, kızım da küstü, mal vermedin hep.
Küs, küsme zamanı mı ya? Bir anne ne yapsın? Hangi birine yetişsin?
Kızım da küstü yavrum, kızım da damat da mal istiyor, var malım mülküm var ama benim üstüme değil, bir evim var benim.
Hangi birine yetişsin?
Onu da tuttum büyük oğlanın üstüne yine verdim yarısını, ondan da vicdan azabı çekiyorum, onlar bakıyor bana.
Duyuyorsa burada kızınıza da bir nasihat edelim inşallah.
Kızım abdesti namazı, öğretmen kendini bilen biri çok şükür yavrum bey, uygun bilen biri ama üç aydır o da küstü bana.
Bir mal için anneyle kötü olmayın. Anne, anne elinde olmayan sebeplerle böyle davranmış. Zarar veren bir evladı var. Onunla uğraşıyor. Bir de siz böyle küsüyorsunuz, sırt dönüyorsunuz.
Damattan ben ölmeden mal al diyor, kardeşlerim vermez gibisinden o da onu diyor tetikliyor yavrum. Ne edeceğimi şaşırdım abi, bir aydır da yatakta yatıyor.
Allah yardım etsin. Onların gönlüne de Rabbim ferahlık, bir anne sevgisi koysun.
Beş vakitte diyor, beş
Anneye üf denilmez, üf demeyin diyor Kur'an-ı Kerim anne babaya. Öf bile demeyin. Bu kadar ihtar ediyor ama evlatlar maalesef bir bahçe yüzünden, bir ev yüzünden, bir tarla yüzünden anasını terk ediyor. Allah ıslah etsin.
veriyor. Veriyor mu? Ya, kabul etmiyor, fazla istiyor yavrum. İyi onlar bana bakmıyor ki, onlar bakıyor bana beş öğün yavrum, kurban olayım.
Anladım anacığım. İnşallah düzelir. Allah'a yardımcın olsun. Dua ediyorum.
Buna bal altında kalır mıyım ben hocam, etme bu vicdan azabı çekiyorum yavrum.
Ellerinden öpüyorum. Sen vebalde değilsin. Sana, sana bakmayanlar, sana yardımcı olmayanlar vebalde, bir an önce tövbe edip af dilesinler. Sana yardımcı olsunlar inşallah.
Allah, Allah razı olsun hocam yine.
Allah'a emanet ol.
Birinden
Ellerinden öpüyorum, duacıyım. İşlerin rast gelsin. Evet, ne dertler var görüyoruz. Yani bu da şöyle de belki bir ibret alma için vesile oluyor. Hani hastaneye gidince ne kadar dertli olanları, hasta olanları görünce insan kendine şükrediyor. Ya benimki de hastalık mı diyor. Bunları dinleyince de neler var neler. Allah huzurumuzu artırsın. Birbirimizin sevgisini, samimiyetini, aramızdaki ülfeti sağlam eylesin inşallah. Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar. Bursa'dan Mihriban Hanım arıyor. Buyurun efendim.
Evet benim.
Allah razı olsun.
Nasılsın?
Ne güzel isminiz var Mihriban Hanım.
Evet. İsmim çok güzel ama işte biz Özbekistan'da olan, olanda başka türlü diyorlar. Rusya'da e, çok kötü diyorlar. İşte Allah'a şükür Rus, Türkiye'ye geldik, tam güzel söylüyorlar adımı. Ruslar Mikribon diye hiç beğenmiyordum adımı.
<laughs> Mihr, Mihriban, mi, siz
<laughs> Hep sizi dinliyorum. Ramazan'da olsun, devamlı siz nerede olsanız biz oradayız da.
Mihriban, bir de bizim hacı arkadaşımız var. Görüşüyoruz. O da e, Azerbaycanlı, Moskova'da yaşıyor. Selam olsun burada da Ali Ekber Bey'e, Mihriban Hanım'a. Siz Özbek asıllı mısınız? Özbekistan.
Ha, şimdi Özbekistan'da doğduk. Ondan sonra kovdular ki gittik. İşte Kazakistan'da da yaşadık, Azerbaycan'da yaşadık.
Maşallah.
Rusya'da, Ukrayna'da bütün
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.